Buyurun komutanım.
Evlat, normal şartlarda böyle bir şeyi kesinlikle yapmam. Ama bu resmi vermemiz gerektiği için.
Olur mu öyle şey komutanım? Şeref duydum. Afiyet olsun.
It's gonna be okay.
Neler oluyor burada? Siz albaysınız sanırım. Ben Yüzbaşı Cruz.
Yüzbaşı Bozok, Yüzbaşı Bozkurt. Bu yüzbaşının muhatabı ben değilim. Siz ilgilenin.
Emredersiniz komutanım. Nasıl yardımcı olabiliriz?
Türk askerler ne işi var bu köyde?
Burası bir Türk köyü. Biz de senin dediğin gibi Türk askeriyiz.
Yasa dışı bir iş yapıyorsunuz Yüzbaşı Bozok. Derhal terk edin bu köyü.
Öyle mi?
Şu iki bayrağı görüyor musun? Soldaki al bayrak bizim bayrağımız. Sağ taraftaki gök bayrak, Türkmeneli bayrağı. O da bizim bayrağımız. Renkleri farklı ama hepsi aynı kandan. Hepsi aynı. İkisi de bizim bayrağımız. Hepimiz kardeşiz biz. Ben oyum. O da ben. O yüzden bizi dünyadaki hiçbir güç buradan çıkaramaz. Çıkmıyoruz.
Captain Cruz, you must order these Turks to release us immediately. Represent.
Shut up! You don't represent us. Peki, dediğiniz gibi olsun. Adamları bize verin, buradan gidelim. Onlar bizim vatandaşlarımız.
<laughs> Ya senin güzel küçük enişte. Ya Bozok Baba ne diyor bu ya? Ha?
Onları alamazsın. Türk adaletine teslim edilip yargılanacaklar.
Bu ne demek oluyor?
Bu şu demek yüzbaşı. Bu herifler bu leş kargalarıyla işbirliği yaptılar. Onlara yardım ve yataklık ettiler. Buradaki masum köylülerin öldürülmesine sebep oldular. Bu köylüler köylerinden çıkartılmak istenirken gidip bu leşlere destek oldular. O yüzden bu şerefsiz herifler o yerdeki leşler kadar suçlu. Gidip yargılanacaklar ve cezalarını çekecekler. Hiçbirini alamazsın.
Do something. You cannot let them take us.
Shut up! Idiot!
Yüzbaşım, görüşmeniz bittiyse işimize bakalım artık.
Bitti komutanım.
Batur.
Emredin komutanım. Zevkle.
Hey, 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 hey! Bunu yapmanıza izin veremem. Ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz? Hey, hey! Çıkart o çuvalları. Çıkartın o çuvalları diyorum size. Bunu yapmanıza izin veremem.
You cannot do this.
Onlar bunu hak ettiler yüzbaşı. Cezalarını çekecekler. Tim! Gidiyoruz!
Albay, buna izin veremem.
Öyle mi? O çuvalları biz istemediğimiz sürece onların kafasından kimse çıkaramaz. Yüzbaşı.
Albay, şansını zorluyorsun.
Ha, öyle mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.